Kez o kocasını dövdü. Hatta bıçağa bile sarıldı.
He? Ha, iki öğrenci. Dur bir kafam Uy, kafam çok ağrıyor. Dur, nerede kalmıştık? Ben geçen eve gelirken beş kere yolumu kaybettim. Yok, altı kere kaybettim yolumu. Ben ne özür dileyeceğim? Ben özür dilemem. Ya dur diyorum, durmuyor. Ben kendimi koruyamadım. Hiç koruyamadım. Elinde bıçak var. Tornavida var. Zopa var. Tava var. Sadece zopayla vuruyor. Dedim ki karıcığım niye o kadar hızlı kapıyı çarpıyorsun? He? İki Winston Light. Geceleri rüyamda zopayla dövüyorlar beni. Kaç defa? Altıma işedim. Dedim dağının kuyruğu kopacak. Kapıyı hızlı örttü. Ses çıkarmadım. Dinleniyor dinleniyor vuruyor. Çay içiyor. Ben bir çay koymuştum burada. Demlemiştim. Çay demlemiştim. Çay içiyor. Yine dövüyor. Akşam oldu. Televizyon izliyorduk. Bu sefer televizyon sesini açtı. Sonuna kadar açtı sesini. Kimse dedi seni dövdüğümü duymasın dedi. Bir daha dövdü.